Nepal'de yürekleri ağızlara getiren uçak kazası sonrası biri bebek 224 yolcu böyle tahliye edildi. Türk Hava Yolları'nın Airbus A330 tipi TK726 sefer sayılı İstanbul-Katmandu seferini yapan yolcu uçağı akşam saat 20.25 sıralarında 224 yolcusuyla Atatürk Havalimanı'ndan havalandı. Türk Hava Yolları uçağı Katmandu Havalimanı'na inişinden kısa bir süre sonra pistten çıktı. Yolcular için korku dolu anlar başladı. Kısa süre içinde acil çıkış kapılarından çıkarılan yolcuların yaşadığı şok ve panik kameralara yansıdı. Kazada bir yolcu hafif yaralanarak hastaneye sevk edilirken uçakta bulunan diğer yolcular uçaktan tahliye edilip terminale alındı. Yolcular otobüse binerken yaşadıkları dehşeti görüntülemeye devam etti. Kaptan pilotlar Levent Bilir ve Ayhan Günbatan yönetimindeki tescilli Göbekli Tepe adlı Airbus A330 tipi uçak 6 saat 45 dakika süren yolculuktan sonra Katmandu Havalimanı'na yaklaştı. Ancak pilot pisti kaplayan yoğun sis nedeniyle iniş için yaptığı ilk denemeden vazgeçti. Kaptan pilot Levent Bilir ikinci deneme için havada 15 dakika tur attı ve ikinci denemede piste teker koyan Airbus A330 tipi uçak bir anda yan taraftaki toprak araziye çıktı. Katmandu'da pistten çıkan uçağın alana iniş öncesindeki radar görüntüsü de ortaya çıktı. Airbus tipi uçağın yoğun sis nedeniyle iniş öncesi havada tur attığı da bu görüntülerden anlaşılıyor. Kazanın ardından uçakta önemli miktarda hasar oluştuğu, pistin de kaygan olduğu öğrenildi. Konuyla ilgili olarak Türk Hava Yolları basın müşaviri Ali Genç resmi Twitter adresinden yaptığı açıklamada olayın nasıl meydana geldiğinin yapılacak teknik incelemenin ardından belirleneceğini belirtti. TC-JOC kuyruk tescilli uçak, Türk Hava Yolları tarafından Avrupalı uçak üreticisi Airbus'tan 8 ay önce sıfır olarak alınmıştı. Uçak 27 Nisan 2014 tarihinde Türk Hava Yolları filosuna dahil olmuştu.
अब अहिले फोन गर्नुपर्छ। मोबाइलको सर्टहरू लिनु।
Türk Hava Yolları yetkililerinden alınan bilgiye göre Nepal'de bekleyen ve İstanbul'a gelecek olan yolcular için yeni bir uçak hazırlandığı ve pistteki çalışmalar bittikten sonra kalkacağı bildirildi.